Yardım edin! Yardım edin, buradayız!
Ömer!
Ömer!
Ömer! Ya biri söylesin. Asiye ile Ömer'i gören yok mu arkadaşlar? Ömer! İçeriden çıktığını gören yok mu?
İçerideler. Asiye en son tuvalete gitmişti, Ömer onu takip etmiş olmalı. Ne demek içerideler ya?
Ben burada böyle bekleyemem. İçeriye giriyorum.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Tut şunu, tut.
E, Olcan dikkat edin. Ya ne yapıyorsun? Saçmalamayın.
Tamam, acil lütfen. Ben de gideceğim.
Saçmalama, nereye gidiyorsun?
Aybüke, benim de girmem lazım. Ben de gideceğim.
Berk, Berk kolun çok kötü olmuş, ne bu?
Önemli bir şey değil ya. Kapıya sürtmüşüm geçerken, önemli bir şey değil. Benim acımıyor, benim de gitmem lazım.
Acıyor mu? Berk gidemezsin. Nereye gidiyorsun? Saçmalama. Kolun bu haldeyken bir yere gidemezsin.
Tamam. Herkes iyi değil mi? Bir şey yok kimsede. İyisiniz değil mi? İyi, süper.
Asiye! Ömer! Buradayım. Oğlum nasıl söndüreceğiz?
Nasıl söndüreceğiz bunu? Nasıl?
Yangın tüpü bulun, yangın tüpü bul ya.
Buldum, buldum, buldum.
Ömer görmüyoruz seni, ses ver Ömer! Buradayım.
Ömer, Asiye!
Görmüyoruz, ses ver! Buradayım!
Ömer'in sesi. Ah. Gel, gel, gel. Geç, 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 geç.
Asiye? Asiye. Asiye. Asiye.
Gel. Gel buraya.
Şurayı söndürün. Kurtaracağım seni Asiye. Korkma tamam, kurtaracağım.
Doruk geç!
Ya nerede kaldılar bunlar? Hadi ya hadi! Ne olur kimseye bir şey olmasın lütfen ya. Of.
Korkma, kimseye bir şey olmayacak Aybikem, sen korkma.
Abi! Asiye! Ömer! Tut şunu, tut şunu.
Ver, ver, ver.
Üstünü örtün.
Şunu al.
Ört. Üstünü örtün.
İyi mi? Asiye.
İyi, iyi.
Ömer!
Üstünü örtün. Üstünü örtün.
Asiye. Asiye.
Ömer! İyisin, iyisin, iyisin tamam.
Asiye mi? Asiye mi?
İyi, iyi, iyi. Asiye iyi.
Asiye.
İyi, iyi Asiye. Asiyem duyuyor musun beni? Asiye.
Asiye. Tamam biraz nefes almaya çalış hadi ne olur. Bak ilgileniyorlar onunla tamam mı lütfen. Tamam buradayız. Şu an iyisin değil mi?
İyi, iyi. Allah kahretsin ya, yine yırttılar. Yine dört ayak üstüne düştüler.
Vah vah nasıl kötü olmuş yavrucak.
Ya Oğulcan, Oğulcan bu nasıl bir iş ya? Nasıl yangın çıktı oğlum? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Hiçbir şey bilmiyoruz ki baba. Her şey gayet normaldi.
Ben kimin yaptığını biliyorum. Sen yaptın değil mi lan?
Sen yaptın değil mi? Ömer! Hıncını alamadın, bir de bunları diri diri yakayım dedin değil mi? Ömer! Oğlum söyle sen yaptın değil mi lan?
Ömer!
Oğlum söylesene! Ya oğlum dur dur! Lan bir bırak! Ya dur!
Oğlum manyak mısınız lan siz? Ne? Yürüyün gidin işinize hadi.
Bak Asiye'ye bir şey olsun seni ellerimle öldürürüm. Seni ellerimle öldürürüm. Ellerimle öldürürüm anladın mı lan? Ben seni ellerimle öldürürüm.
Tamam, tamam.
Bir bırakın lan. Ya tamam dur. Bir bırak.
Tolga mı çıkarmış yangını?
Sen mi yaptın lan gerçekten bunu ha? Sen mi yaptın oğlum?
Lan ne ben yapacağım lan? Hasta mısınız siz? Yangını ben çıkarsam bir de öyle içeride mi duracağım? Manyak mıyım ben?
Soru mu lan bu? Manyaksın tabii.
Oğlum siz harbi diyorum hastasınız ha. Hala gelmişsiniz burada bana artistlik yapıyorsunuz. Şu halinize bir bakın önce.
Lan hıncını alamadın, pisliğini yapamadın, böyle bir şey yaptın. Oğlum söylesene, sen yaptın biliyorum lan. Sen yaptın. Şerefsiz herif.
Ya Ömer bir dur artık ya.
Oğlum harbi sıktın ha.
Ömer tamam sakin.
Ömer, Ömer Asiye uyandı.
Asiye.
Kızım, kızım iyi misin yavrum?
Ben senin cezanı kesemedim Ömercik. Ama sen bekle. Ben illa bir gün senin cezanı keseceğim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.